Of ya, uyandım sonunda. Sen de uyandın mı?
Evimizi ilk yenilemişiz. Ben de uyandım.
Nereye gittin bir anda?
Ben şimdi işim var, aşağı gideceğim. İşim var, ben gidiyorum biraz sonra. Geri geleceğim.
Bu da bizim yeni evimiz kedisi. Evimizi aşırı fazla büyüttük. Şuradan bir göstereyim diye. Ama burası -1 ve -2 var. İki kat da bomboş. Bir de 3-4 katlı. Şurada bir bacamız var. Burada gözetleme kulesi. Şurada trambolin. Şurada yeni bir oda. Balkon.
Gel.
Evimizi büyüttük yani.
Geliyorum, neredesin?
Size bu haberi vermek istiyorum. Köyümüze yeni bir banka açıldı ve bu bankayı amacımız soymak.
Bu banka biz varken burada duramaz.
Şimdi hazırlanıp geliyoruz. Evet, hazırlandık. Senin boynuzların gözüküyor ama taktım.
Boş ver, anlamaz.
Şimdi ben de bir Steve kafası taktım. Şimdi şöyle arkadan dolaşalım.
Benimki bu.
Bakın köyler sonra ihbar eder. Ne bakıyorsun, ne sizdin ha? Bu bakıyor, kaç.
Bir şey yapmadım.
Kaç. Şunun üstüne çık. Şunun üstüne çık. Şöyle arka evden geliyormuş gibi yap. Ha, burada da bir fırıncı. Fırın diyormuşum. Ne diyorum ya. Arka tarafa gel. Birader bir sorun mu var? Nedir?
Neredesin?
Nedir şeyleri çıkartalım, şuraya atalım.
Neredesin?
Tamam. Böyle eşyalarım bir şey olmaz. Bankaya doğru gel.
Ben bankanın oradayım. Arkasındayım.
<laughs> Gizlice bankaya gel, normal bir insanmış gibi. Ama burada bir kişi müşteri var. Tipe bak lan, uğursuzluğuna. Ne haber ki? Yağlı tüfeği çek. Doğrulturum. Sakın bir hareket yapma. Yanlış bir hareket yapma.
Bilmiyorum.
Polise ihbar edeceğim. Bay bay. Ana bu ne? Vay çakallar. Robot yapmışlar şuradan. Sen o sandıktan al. Kolay yöntem var. O yöntemi sana göstereyim mi?
Sandığı gerek.
Uy, yarısı nedir nedir? Ana alamıyoruz. Hemen envanterim dolu geldim. Ben hemen gidip geliyorum. Şu köylü söyler sonra. Zehirli ok almıştım tam da. Beyni yoktu ama neyse. Ana vuramadık.
Golem gelmez değil mi?
Şu, o sandık değil. Sandık odasına koş koş. Kedimiz de miyavlıyor, sus kız. Millete bizi göster, belli ettireceksin. Şu boş sandığı aç. Bu nedir külçesi dolu ya. Benim de eşyalarımı koyalım.
Ben açamıyorum. Ben bir tane gideceğim.
Başka neler koyacağım?
Bir şuralara bakıyorum neler var. Kimse var mı bakıyorum, şu anda kimse yok.
Şuraya da kendi eşyalarımı. Polisler gelir diye. Aman tek maske takacağım. 10 ekmek yanında dursun. Kafası şunu şuraya. Eşyalarımızı çok koyup kaçmam lazım, yoksa bunlar beni bitirir.
Bir saniye bekle.
Geliyor.
Zırhını taksana.
Zırhımı takmayacağım. Geldim mi?
Geldim, bir şeyler yok.
Sadece 59'luk şovku alalım polisler gelme ihtimaline karşı.
Bir saniye bir gideceğim. Şurada bir şey gördüm.
Şunları koyup hemen kaçmam lazım. Polisler.
Niye gelmez?
Ses ne? Ses ne? Minecraft'ın korunması geldi. <laughs>
<laughs>
Burada ne bekliyorum?
Ne hoş. Beni bekle bir saniye.
Ben hemen alacağım.
Eşyalarımı koyacağım.
Eşyalar gitmiş olabilir. Geri yerine koymuşlardır belki de. Neyse Da yerde köpek. Beyler ne haber? Bankaya bir girişim olacak. Şöyle bir giriş. Yok. Mesela sorduk yani. Nedir külçeleri? Şurada da var.
Hala birkaç kaldı mı?
Bu hepsini aldım.
Ha.
Onları almamıza gerek yok.
Neler kaldı?
Banka yeni açılmıştı. Bunlar boş. Bunlar ki boş, evet.
Başka şeyler var mı netherite falan?
Kalmadı. Banka yeni açıldığı için hepsi bomboştu. Bomboş. Polisler gelecek.
Ay evimize bir şey girdi köylü.
Köylüyü kes. Bizim zengin. Aa, yanında bir yazı geldi. Aa. Şurada da bizim elmaslarımız olması lazımdı da.
Netherite'lerin hepsini üste koydum ben aşağıya.
Doldur doldur. Kedi sen sessizce dur. Uslustu. Bir sürü şey var. Neden bu kadar çok netherite var ki?
Bize teşekkür etmesi lazım süpürdük. Netherite değerli sanırım.
Yok, o kadar da değerli değil ama elmas daha değerli.
Bakın.
Millet bu ara netherite'e göz dikmiş. Şu bloklar daha iyi.
Netherite çok değerli ya. Hani bir şey falan sanırım daha değerli.
Çok değerli değil ki o kadar şeye göre. Elmas daha değerli. Şöyle bir tane sandık açalım. Elmas daha değerli. Yazık ha? Nasıl? Kedi? Beyaz oyun sandı. Turuncu. Ay, evimize köylü girmiş. Sen polis misin?
Evet, seni yakalamaya geldim.
Git bence evimden. Sıkma.
Bunların hesabını sana ödeyeceğim.
Evim. AK falan çıkmadı. Eski zamanlardaki gibiyiz yani. Yemeğimiz. Uy, korktum ya. Neden önüme geldin ya bir anda?
<laughs>
Polis gelecek galiba. Evet. Golem polisler geldi. Bakın ben şuraya çıkmaya çalıştım. Açın. Golem polisleri nişan almam lazım. Golem polis.
Dur ya. Bir demir bloğumu harcadım. Bakın.
Benim açtığım değişik.
Gel. Gelsene. Bu gelen polis noob çıktı.
Şu evdeki kedi de bir rahat durmuyor.
Bunlar yoksa normal golem değil mi? Allah Allah. Bir sürü demir külçesi yaptım. Sizi tamir edeceğim. Bunlar kötü golem polisler değilmiş. Daldım gitti. Çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom... Bu ne?
Sonra gel. Bugünkü videonun sonuna geldik diyecektim. Sanırım.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hırsız polis.
Basit polis mi?
Ha, hırsız polis demişim arkadaşlar.
Banka soyduk.
Banka soyduk. Arkadaşlar, blok bulup buradan çıkacağım da. Blok bulamıyorum.
Oradan blok bularak çıkmana gerek yok.
Ne?
Blok bularak çıkmana gerek yok.
Demir blok. Demir blok nasıl yapılıyordu da? Evet arkadaşlar, bazı yerlerde kardeşim internet sebebiyle atıyor arkadaşlar.
Şuradan parkur gibi çıkarak.
O yüzden kardeşim gitti diyorum.
Benim internet.
İnternet bozuluyor, atıyor. Neyse. Buraya koyalım, demir külçeleri lazım olur.
O yüzden
Evet arkadaşlar.
nasıl? Aa, the fuck?
Şunu çıkartalım. Arkadaşlar koruma heykel koymuştuk arkadaşlar. Daha modlar yükleyemedik arkadaşlar. Bir dakika hemen. Burada
The fuck?
şöyle videoyu bitirmek istiyorum. Gelsen yanıma. Saat. Tamam arkadaşlar, bugünkü videonun, hırsız polis videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Tam ekranını sapladım. Ekran kırıldı, bir daha yapacağım. Oy, ekran diye bir şey kalmadı.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun ve bay bay.